BahtOyunu dizimizin analiz bölümüne hoş geldiniz. Salı günlerinin vazgeçilmezi haline gelecek olan dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Tuğçe Bora'nın dikkatini çekmek için Rüzgar'ın evlilik teklifini kabul etse de bu Bora'yı hiç etkilemeyecektir. Rüzgar içinde bulunduğu oyunun farkında değildir ve bir umut Tuğçe ile evleneceği günü bekleyecektir. Öte yandan Ada Tuğçe'nin Rüzgar'ı bu denli kullanmasına çok kızar fakat Rüzgar'ın bunu hak ettiğini düşündüğü için biraz sürünmesini isteyecektir. Bora ise Ada'nın sürekli etrafında olmasından rahatsızlık duyar ve Ada'ya sürekli etrafında olmamasını söyler. Ada ise sebebini anlamaz çünkü Bora ile anlaşmalarında Ada sürekli Bora'nın etrafında olacaktı, her işine koşacaktı. Şimdi Bora neden vazgeçti? Bora'nın Ada'yı etrafında istememesinin sebebi ise çok farklıdır. Çünkü Bora Ada'dan fazlasıyla etkilenmiştir. Hatta aşık olmaya başlayacaktır. Ada ise Rüzgar'ı geri kazanmaya o kadar odaklanmış ki Bora'nın ilgisinin farkında bile değildir. Yeni bölüm fragmanları için bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.